Evet arkadaşlar, şimdi sabah kahvaltısı için güzel bir omlet hazırlayacağız. Omletin ana malzemesi mantar. Mantarı şimdi şöyle güzelce bir doğrayalım. Mantarlar, kültür mantarı yerine ben kestane mantarı kullanıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Kültür mantarı da kullanabilirsiniz. Ya da yabani mantarlar varsa mesela bizim Karadeniz'de inanılmaz yabani mantarlar vardır. Onlarla yaparsanız çok daha lezzetli olur ama bilmediğiniz mantarları yemeyin. Şimdi bunları tavaya alıyoruz. Önce mantarları bir tavaya alalım. Üzerine birazcık zeytinyağı. Mantarlar ısınmaya başlasın şimdi. Birazcık kırmızı biber. Yeşil biber pardon. Tatlı biber kullanıyorum burada. Çünkü kızım da bu omleti çok seviyor ve kızım acı biber yiyemez. Şimdi birazcık sulandırması ve lezzet katması için de kırmızı biber. Şimdi bunları biraz soteleyeceğiz. Bu mantarı yumuşatacağız. Biraz da sebzeler de yumuşayacak. Sonra mısır koyacağız. Şimdi normalde omletlere çok fazla mısır konulmaz. Ama ben mısırı çok yakıştırıyorum. Pişerken çok az sarımsak tozu, çok az kırmızı toz biber, biraz da karabiber.
Evet. Bu yayınlayacak olduğum ilk tarif olduğu için tabii birkaç deneme çekimleri <laughs> yapmaya çalışıyorum. Dün mesela hamburger çekimi yaptım ama çok format anlamında istediğim gibi olmadı. Bu sabah tekrardan böyle omletle denemek istedim. Şimdi mısırları ekleyelim. En sonunda yumurtaları ekleyeceğiz. Sebzeleri tabii çok fazla çiğ tüketmeden biraz böyle diri kalacak şekilde de yiyebiliyoruz. Yersek daha sağlıklı olur hatta ama mantar tabii öyle değil. Mantarın tamamen pişmesi gerekiyor. Çünkü zehirlenme durumu da olabilir, hani Allah korusun. O yüzden emin olduktan sonra, iyicene piştiğinden emin olduktan sonra şeyleri dökeceğim, yumurtaları koyacağım. En sonunda üstüne biraz tuz gezdireceğim. Bazen şey de yapabiliyorum mesela, içine kaşar koyup yarım ay şeklinde de kapatabilirsiniz. Bunu sadece şimdilik bu şekilde yapacağım. İlerleyen dönemde bazı tariflerim de var. Mesela omlet pasta gibi bir tarifim var. Pasta gibi kabarıyor. Hamur işi gibi oluyor. Tamamen omletten yapılıyor. İçine un falan katmıyorsunuz. Peynirli omlet, içinde sucuk sevenler varsa tabii sucuk ya da sosis koyabilirsiniz. Onlarla da güzel tarifler yapabilirsiniz. İnşallah onları da paylaşacağım. Mantarlar şey olmaya başladı artık, ufaldı. Pişti anlamına geliyor. Birazdan yumurtaları da ekleyebilirim.
Tereyağlı yaparsanız daha lezzetli olur bu arada. Ben zeytinyağı kullandım. Evet, yumurtaları şimdi koyuyorum. 3 tane yumurta kullandım. 2 tane sivri biber kullanmıştım. Tatlı sivri biber. Şimdi tuzunu döküyorum. Yarım kırmızı biber kullanmıştım. Konserve mısırın yarısını kullandım. Mantarda 3 tane kestane mantarı kullandım. Buna karşılık 3 ya da 4 tane yumurta kullanabilirsiniz siz de. Şimdi karıştırıyorum. Aralarda çiğ kalmaması için. Altını kısa alacağım şimdi. Evet, aslında hemen hemen oldu. Mantarlı, sebzeli, mısırlı, biberli omletimiz artık hazır gibi. Dediğim gibi içine kendinize has sebzeler koyabilirsiniz. Ama tabii birbirleriyle uyumlu olması çok önemli. Mesela omlette mısır genelde çok kullanılmaz ama çok lezzetli hale getiriyor. Ve mantarlı omleti ben gerçekten çok seviyorum. Mantar her şeyde aslında çok ayrı bir lezzet katıyor, ayrı bir tat katıyor. Mantarlı omleti de zaten sık sık yapıyorum. Afiyet olsun. Şöyle tekrardan yakından göstereyim.